Çapemeniya hêja, gelê me yê bi rûmet, em ê civîna xwe bidin dest pê kirin. Beriya her tiştî em xêrhatina we dikin, bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Beriya ku em dest civîna xwe bikin, ji bo dîwanê hevalê me ku ew ê tevlî bibin, em ê bangî wan bikin. Alîkarê hevserokên giştî, giştî Alîcan Önlî hevalê me, wekîlê me, fermo. Alîkarê hevserokê giştî hevalê Tayip Temel, fermo. Wekîla me ya Amedê Semra Güzel û ser navê Ciwana zî Hevala Gülistan Yılmaz, fermo. Em xêrhatina dîwanê jî dikin, serkeftin dixwazin û beriya ku em dest civîna xwe bikin, ji bo şehîdên azadiyê, demokrasiyê em ê deqekî rêz bigirin. Fermo. Em beşna xwe li ber bîranîna wan ditewînin.
Selamlıyorum. Bu toplantımızı sadece Amed'de yapmıyoruz. Bildiğiniz gibi geçen sene Haziran'da bir demokrasi yürüyüşü başlattık. Türkiye'den, Edirne'den, Kürdistan, Hakkari'den bir demokrasi yürüyüşü başlattık. Bu yürüyüşü daha sonra ortak bir mücadeleye çevirmek için hep birlikte kampanyasını başlattık. Ama daha sonra hep birlikte bu ülkede, Kürdistan'da asıl neye ihtiyaç olduğunu için gerçekleştirmek için bunun mücadelesini, bunun yol haritasını belirledik. Bu da neydi? Türkiye'nin demokratikleşmesi, Kürdistan idi. Yani ama bunun başında da en engelleyici olan şey de adaletsizlikti. Her alanda adaletsizlikti. Herkes için adalet kampanyamızı başlattık. Şimdi yeni bir dönemi daha başlatıyoruz. Artık olanı, yani A K P, M H P faşizmini yıkmak ve demokrasiyi sağlamaktır. Bunun içinde her zaman halkımızın içinde olduk, alanlarda olduk, mücadelede olduk. Ama bu defa bu mücadelemizi bir yol haritasına, bir siyasete, bir politikaya çevirmek istiyoruz. Bu da halkımızla, demokrasi güçleriyle, ittifak güçlerimizle, bileşenlerimizle, kongrelerimizle ama en başta da halkımızla tartışmak istiyoruz. Böyle bir süreç başlattık. Bu tartışma sürecini iki koldan yürütüyoruz. Hem tartışıp yol haritamızı belirleme ama aynı zamanda da örgütlenmedir. İki başlıklı götürüyoruz. Ve bu çalışmamızı bir taraftan eş başkanlarımızın Gezileri, halkla buluşmaları, yerelde bu süreci tartışması. Diğeri ise eş genel başkan yardımcıları, parti sözcümüz, meclis grup vekilleriyle ikinci bir ekip olarak da örgütleme ağırlıklı asıl kendi iç tartışmamızı yürütmek istiyoruz. Bu toplantı onlardan biridir. Onun için burada yöneticilerimiz, kadın gençlik, yerel seçilmişlerimiz, milletvekilleri ve kurum temsilcileri, kurumlarımız var. Biz bugün bu süreci bu yapıyla tartışmak istiyoruz. Bize ne yapacaksın diye hep soru sorulurdu. Biz ne yapacağımız belli. Deniz arkadaşın annesinin dediği gibi boyun eğmeyeceğiz, hep ayakta olacağız, hep direneceğiz. Bu bizim mücadele yöntemimizdir. Ama bu yöntemi bu süreçte hangi araçlarla, hangi önceliklerle, hangi söylemlerle yapacağımızı sizinle tartışacağız. Bugün bunu tartışacağız. Hem örgütsel durumumuz nedir? Aynı zamanda da bu örgütsel durumumuzu nasıl güçlendireceğimizi, diğeri ise yol haritamızı belirlemedir. Bu sadece Amed'de değil, dediğimiz gibi hem Türkiye'de hem Kürdistan'da bu tartışmaları yürütüyoruz. Ee, çokça soru var. Bu soruların çoğu da siyasal süreçle alakalı. Ee, bunun için biz e, kamuoyuna, basına ilk bölümü açık yapacağız. Daha sonra basına kapalı tartışmalarımızı yürüteceğiz. Siyasal süreç değerlendirmesi için ben e, kürsüye e, Tayyip Ateş'i davet ediyorum. Buyurun.
Gelê dayikên hêja, nûnerê saziyên sivîl û her wisa kedkarên têkoşîna demokrasiyê, xebatkarên H D P, hûn hemû bi xêr hatin, ser çava hatin û bi keyfxweşî em îro xeta xwe ya berxwedanê em ê bi hev re li vê derê nîqaş bikin. Beriya ez derbasî nîqaşên rojevê bibim, ez dixwazim vê beşa kurt ya çapemeniyê bi Tirkî ji bo ku yên ker, yên bêhiş, yên ku naxwazin dengê gelê Kurd bibihîsin, dengê Amedê bibihîsin, ew jî ji dereceya yekemîn fêm bikin. Ne ku em civîna xwe bi Tirkî em ê bimeşînin, îro em ê minaqeşê xwe hemûya bi zimanê xwe yê dayikê bi Kurdî bimeşînin. Ji bo ez destpêkê lêborîn dixwazim, lê hewce ye.
Mebesta xwe we bi Kurdî ragihanda baş bû. Mebesta çerçove vê xebatê.
Armanca xebata me ya îro ez wisa bi du hevoka bêjim. Yek, em li Tirkiye û Kurdistanê wekî H D P û sazî û dezgehên demokrasiyê rêya xwe ya nû ya têkoşînê ya berxwedanê diyar dikin. Tê zanîn li Tirkiyê gelê Kurd rastî polîtîkayên dijwar yên pişaftin û tunekirinê tên. Gelê Kurd, nûnerên gelê Kurd di zîndanê de ne, rêberê gelê Kurd di bin tecrîtekê giran de ye û her wisa her roj li çiyayên Kurdistanê, li bajarên Kurdan, li Başûr, li Rojava êrişên dijwar li hemberî gelê Kurd pêş ve diçin. Ne tenê rejîma faşîst ya A K P û M H P li dijî gelê Kurd êrişa pêk tîne, her wisa li hemberî hêzên demokrasiyê li Tirkiyeyê êrişên bi rûmet, êrişên rezîlane li hemberî kedkarên Tirkiyeyê, jinên li Tirkiyeyê dijîn, ciwanan, li hemberî xwezaya Kurdistan û Tirkiyeyê êrişên zordar dimeşin. Li hemberî H D P polîtîkayeke nû xistin dewrê, hemû rê û rêbaz ceribandin, lê H D P serî netewand, paşve gav navêt. Gelê Kurd û dostên gelê Kurd li Tirkiyeyê berxwedana xwe da qasî milîmekê paşve gav navêt. Tevgera gelê Kurd ya azadiyê di her şert û merca da berxwedana xwe pêş ve bir. Îro em ê li vê derê dîsa dubare nîqaş bikin ku gelê Kurd, qedera gelê Kurd, çarenûsa gelê Kurd û çarenûsa bindestên Tirkiye bûye yek. Berxwedana ku em pêş ve bibin, divê baş pê zanîn ku li Tirkiyeyê demokrasî bê gelê Kurd, bê azadiya gelê Kurd, bê azadiya Kurdistanê ne mümkün e pêk bê. Her wisa ne pêkan e ku gelê Kurd azadiya xwe, xelasiya xwe, em bêjin demokrasî û edaletê bêyî demokratîkbûna Tirkiye bi dest bixin. Lewra jî em îro sibê belkî çend rojê din li Amedê bi sazî û dezgehan ve em ê xerîteya rê ya têkoşîna H D P diyar bikin. Em ê li hemberî girtinê çi polîtîkayê pêş ve bibin, em ê li hemberî doza ku li H D P hatî vekirin em ê çi rengî li ber xwe bidin, em ê li hemberî tecrîtê, li hemberî grevên birçîbûnê, zilm û zordariya di zîndanan da em ê kîjan rê û rêbazê berxwedanê pêş ve bibin, em ê îro sibê û du sib li Amedê vê minaqeşeyê bikin. Her wisa ev minaqeşe wê li Heştê bajarên Tirkiye pêk bê û her wisa encamên vê münaqeşeyê wê ji raya giştiya Tirkiye re û ji dostên H D P re, neyarên çavsor yên gelê Kurd yên H D P re bê aşkere kirin û aşkera bê diyar kirin. Di vê çerçeveyê de ez dixwazim li ser daxwaza medya Kurd me çend gotin bi Kurdî got, lê ez merama xwe, daxwazên xwe yên îro yên ku li vê salonê em ji raya giştî re aşkera bikin, ez ê Tirkî destûra we çend xala diyar bikim. Değerli kurum temsilcileri, değerli seçilmiş arkadaşlarımız, değerli anneler ve en önemlisi de aslında bu mücadeleyi bu mücadele yapan, bu partinin boyun eğmeyeceğini, teslim olmayacağını ve her koşulda direneceğini bize öğreten bu partinin yılmaz, fedakar ve asla geri adım atmayan emekçileri ve mücadelecileri. Bugün Türkiye'de aslında yaşanan durumun ne olduğunu herkes bir şekilde izliyor ve değerlendiriyor. Şu an Türkiye koyu bir faşizm, koyu bir faşist rejimin insafına kalmış gibi gö- gösterilmeye çalışılıyor. Sanki Türkiye'de direnenler yok. Bu faşist rejime karşı her koşulda direnişi geliştiren yokmuş gibi bir ruh hali ve bir psikoloji toplumun tümüne baskın hale getirilmeye çalışılıyor. Bunu en fazla da inkar ve imha siyasetinin en korkunç politikalarıyla karşı karşıya bırakılan Kürt halkına dayatıyorlar. Biliyorsunuz birkaç gün önce Erdoğan aslında M H P'nin akıl hocalığını yaptığı bir rejim, bir iktidar, her yönüyle ırkçı, çürümüş, on dokuzuncu yüzyıldan kalan, miladını doldurmuş, tarihin çöp setine atılması gereken ırkçı bir düşünceye teslim olmuş bir rejimin, bir iktidarın temsilcisi olan Cumhurbaşkanı bu kentte tekrar güya Kürtlerle buluşmaya, Kürt halkıyla sorunu yok mesajı vermeye geldi. Bir kere biz peşinen şuradan şunu söyleyelim.
Kılavuzu Bahçeli olan birinin Kürtlere söyleyeceği bir sözü yoktur. Türkiye'nin en faşist, en koyu ırkçı zihniyeti olan M H P ile iş tutan ve bu işbirliği sonucu Kürtlere on yıllardır kan kusturan bir zihniyetin Amed'de bu halka söyleyeceği bir sözü yoktur. Öyle ezberletilmiş, komik duran birkaç Kürtçe sözcüğü yanlış telaffuz ederek Kürt halkını, dilini, kültürünü, kimliğini aşağılayıp alay edemezsiniz. Kayyum atayacaksın. Kürtlerin kendisini yönetmemesi için, kendi iradesini oluşturmaması için elinden gelen bütün zulüm politikalarını devreye sokacaksın. Kürtçe sokakların ismini tek tek indireceksin. Kürdistan'ın tüm kentlerinde Kürtlük ve Kürtçe adına ne varsa silip yerine faşizan isimleri takacaksın. Ama Amed'e gelince Kürtlerle, Kürt halkıyla sorunum yok diyeceksin. Orada o meydanda Ahmetler yoktu. Onun için A K P'nin Kürt halkına, Türkiye demokrasi güçlerine ve en önemlisi de kadınlarına, gençlerine vaat edeceği hiçbir şey yoktur. Her gün kan kaybediyor, zemin kaybediyor ve dolayısıyla o telaşla, o aceleyle plansız, programsız, niçin geldiği belli olmayan çeşitli işte diyelim ki ziyaretler, buluşmalar yapıyor. Hani bazıları bugünlerde yeniden kaynatıyor ya alttan. İşte A K P Kürt sorununa eğilecek, Kürt seçmenlerine el uzatacak, tekrar işte kimi süreçler ya da kimi değerlendirmeler yapacak ve Kürtlerle bu konuyu tekrar çözüm zeminine taşıyacak. Arkadaşlar buradan biz şunu net söylüyoruz. Amed Meydanı'ndan Kürtlerin temsilcilerine küfreden, hakaret eden, aşağılayan bir zihniyetle bu halkın işi yoktur.
Bunlar çürümüş olmanın, bitmiş olmanın, yenilmiş olmanın, artık giderek kan kaybeden bir iktidarın kendini kurtarmak için son çırpınışlarıdır. Faydasız ve kesinlikle ama kesinlikle sonuçsuzdur. O yüzden biz A K P lideri, A K P yöneticileri, A K P'nin temsilcileri ne derse desin bizim göstereceğimiz tek bir şey var. M H P ile iradesini, düşüncesini, vicdanını, adaleti, hukuku, Kürt sorununu, Kürt sorununa demokratik çözümü M H P'nin insafına ipotek eden bir zihniyetle bu halkın işi yoktur. Bu halkın söyleyecek sözü yoktur. Fakat sorun şudur. Şimdi Türkiye biliyorsunuz biz söyledik. İki kutuba mecbur bırakılmaya çalışılıyor. İşte bir kutup A K P, bir kutup C H P öncülüğünde örgütlenen biri Cumhur, biri Millet. Ama bu iki kutbun da en önemli sorunu ve en önemli özelliği şudur. İki kutup da aslında Türkiye'nin milliyetçilerine, ırkçılarına iradelerini, inisiyatiflerini bir şekilde teslim etmiştir. Bir taraftan M H P'nin ırkçı, şöven politikası, diğer taraftan İYİ Parti'nin bir türlü Kürdü, H D P'yi, demokrasi güçlerini hazmedemeyen, ismini bile telaffuz edemeyen milliyetçiliği, tutuculuğu ve belki de bir adım ötesi ırkçılığı. Türkiye halkları ırkçılara ve ırkçılara iradelerini ipotek etmiş güçlere ihtiyacı yoktur. O yüzden işte burada H D P ve H D P'nin temsil ettiği bloğun kıymeti, değeri ve önemi ortaya çıkıyor. H D P'ye yönelik yaptıkları baskıların yüzde birini dünyanın en güçlü partisine yapsalar ki işte Türkiye'nin en büyük partisi güya, yani güç devşirmiş vesaire A K P, bu baskıların yüzde biri A K P'ye yapılırsa üç günde darmadağın olur. Ama H D P'nin yaklaşık on yıldır sistematik olarak Bir soykırım, bir tasfiye planına ve son giderek altı yıldır yöneticilerinin, eş başkanlarının, vekillerinin ve nihayetinde işte kapatma iddia, iddianamesiyle tasfiye politikasının hiçbir karşılığı, hiçbir sonuç alıcılığı yoktur. Biz buradan tekrar Kürtler, Kürt halkı ne istiyor? H D P ne istiyor? Özellikle Kürt halkı ve Kürt halkıyla dayanışma içerisinde olan Türkiye demokrasi güçleri ne istiyoru tekrar sade bir şekilde ifade etmek istiyoruz. Evet, sözümüz belki de muhalefetedir. Hatta bu konuda siyaset yapma iddiası taşıyan tüm güçleredir Türkiye'de. Türkiye'de demokrasi adına, adalet adına, özgürlük adına hareket ettiğini iddia eden herkesin mutlaka ve mutlaka buluşacağı bir zemin, birlikte hareket edeceği bir yol vardır. H D P ve H D P'nin birleşenleri, demokrasi güçleri, ittifakları ve nihayet H D P'yi H D P yapan halk şu sözü her yerde bize söylüyor. Kürtlere, Kürt sorununa demokratik çözümü savunmayan hiçbir siyasetle işiniz olmamalı diyor. Kürt sorununa demokratik çözüm vaadi ve taahhütünde bulunmayan hiçbir güçle H D P ve H D P'nin oluşturduğu demokrasi ittifakının işi olamaz. Bu söz Türkiye'de iktidarı düşünen bütün güçler için geçerlidir. Kayyumları görevden alma sözü vermeyen hiçbir siyasetle Kürt'ün işi olamaz. Demokratik siyaset yaptıkları için içeriye atılmış arkadaşlarımızın özgürlüğünü sağlayacak bir af, bir genel affı tartışmayan bir siyasi anlayışla Kürtlerin, H D P'nin işi olamaz. Ekolojik tahribat yaratmış, ekoloji neredeyse yıkım düzeyinde, yerle bir etme düzeyinde bozmuş olan projeleri iptal etme sözü vermeyen, işte görüyorsunuz Bingöl'de, Lice'de ve işte Kürdistan bütün kent dağlarında, bayırlarında ekolojik kıyımı, katliamı görüyorsunuz. Bunlara karşı mücadele etme, o projeleri iptal etme, o projelere izin verenlerden hesap sorma sözü ve taahhüdünde bulunmayan hiçbir siyasetle işimiz olamaz. Şimdi diyorlar ya hani ne istiyorsunuz? Öyle İşte Kürtler de, H D P'de ya da işte demokrasi güçleri de işin bir yerinde durur yanılgısına hiç kimse kapılmamalıdır. H D P ilkeler doğrultusunda ittifak geliştirebilir, birliktelik oluşturabilir. Bu ilkelerde kesinlikle ama kesinlikle az önce asgari düzeyde anlattığımız ilkelerin mutlaka daha fazlasını barındırmalı. Örneğin kadın özgürlüğü, gençlerin işte yaşam hakkı, eğitim hakkı vesaire. Bu yüzden biz bugün sizlerle bu başlıkları, bu tartışmaları belki basına kapalı olan kısımda çok etraflıca değerlendireceğiz. Önerilerimizi ortaklaştıracağız, düşüncelerimizi ortaklaştıracağız ve biz yol haritamızı Türkiye'nin tüm güçleriyle paylaşacağız. Diğer en önemli bir soruna değinerek bitirmek istiyorum. Türkiye'de Kürt sorunu, Kürtlerin varlık sorunu çözülmeden demokrasi, özgürlük, adaletin sağlanmayacağını söyledim. Fakat bunların sağlanmasının da bir koşulu şudur. Kürt iradesini, Kürt'ün temsilini kabul etmektir. İmralı'da Sayın Öcalan üzerinde süren amansız tecrit devam ettiği sürece onun çözüm perspektifi, çözüm iradesi muhatap alınmadığı sürece Kürt sorununun çözülmeyeceğini bizzat Kürt halkı bütün netliğiyle, açıklığıyla ortaya koyuyor. O yüzden bizim en önemli gündemlerimizden biri de Kürt sorununa demokratik çözüm perspektifi ve dolayısıyla aslında Sayın Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılarak bu sürece doğrudan müdahil olmasını sağlamaktır. Bu yüzden bu toplantının şiarı bu. Tecriti kıracağız. Demokrasi, Kürt sorunu, tecriti kıracağız. Kürt sorununu demokratik çözümünün yolunu açacağız. Türkiye'ye demokrasi ve adalet getireceğiz. Bu kavramların hepsi birbirleriyle bağlantılı, birbirine bağlı. Birini birinden ayrılan bir zihniyet asla ve asla sorun çözemez. Türkiye'ye demokrasiyi, özgürlüğü, adaleti, hukuku getiremez. Spas.